Kösedağ Savaşı, Moğol İmparatorluğu'nun Selçuklu'yu ele geçirdiği savaştır. Moğol İmparatoru Cengiz Han'ın ölümüyle oğlu tahta geçmiş ve Cengiz Han'ın fetihlerini devam ettirmek için Selçuklu'ya yürümüştür. Ama bu savaş kazanılsaydı ne olurdu? İlk başta Selçuklu Moğol İmparator İlk başta Selçuklu Moğol İmparatorluğu'ndaki Anadolu toprakları ve eski Irak topraklarını ele geçirirdi. Ama Moğol İmparatorluğu tabii ki de yenilgiyle dur durmayacaktı. Tarihte toplanmış en büyük en büyük ordulardan biri ve o tarihte toplanmış en büyük orduyla Selçuklu'ya saldırmıştır. Moğol İmparatorluğu her türlü Anadolu'yu ele geçirecekti. Eğer ki bu savaş kazanılsaydı sadece bir geciktirme olurdu. Bu da Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşunu, süper güç olmasını daha daha sonra saklardı. Bu belki Osmanlı İmparatorluğu'nu şimdiye kadar dayandırabilirdi. Ama asla İpek Yolu'nun kontrolünü bir asırdan fazla veremezdi. İslam dünyasının Balkanlara yayılması zorlaşıldı. Moğol İmparatorluğu Anadolu'nun fethiyle tarihin en büyük ikinci imparatorluğu unvanını tekrardan vermiştir.